Olsun, bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz.
Ay.
Ya bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz annem.
Sağım solum belli olmaz. Bir anda gemileri yakıveririm.
Onu hayatımdan çıkaramayacağımı düşünen herkes şöyle bir aynaya bakıp ben kimim ki desin.
Ben doğduğumdan beri kıskanılıyorum. Bu yeni bir şey değil. Kimseyle em. Ki biraz daha adam olsaydın da yaşadığın şeyin arkasında durabilseydin.
Bak sana üzülmüyorum mu zannediyorsun?
Ben üzülünecek bir pozisyonda olduğumu düşünmüyorum ama sen acınası bir noktadasın.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Bu, bu ne yürüyüşü biliyor musun? Ne olacaksa olsun yürüyüşü bu.
Allah insanı sevgili diye inletsin, seni kimsenin karşısına çıkarmasın çocuğum.